Bugün ülkemizin ve dünyanın en önemli sorunlarından birisi eğitim sorunudur. Nitekim Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinden birisi de eğitimdir. Bu konuda Dünya Kooperatifçilik Hareketi Birleşmiş Milletler'in en önemli paydaşlarından biri olarak bu alanda ciddi çalışmalar yapmakta, ciddi uygulamaları dünya gündemine getirmektedir. Bir Başka Okul Mümkün modeli de bir ölçüde ülkemiz şartlarına uyumlu, başarılı bir modeldir. Sadece ülkemiz için değil, dünya için de bir örnektir. Nitekim dünyada kooperatifçilik hareketinde paylaşılan haberlerde de bunu herkes yakından görebilir. Ülkemizdeki eğitim sorunlarının çözümünde aslında Bir Başka Okul modelinin deneyimleri ve uygulamaları dikkate alınmalıdır. Arkadaşlarımızın bu modeli 10. yıla getirmeleri aslında büyük bir başarıdır. Başta kendileri olmak üzere bu konuya destek verenleri tebrik etmek istiyorum. Bu uygulama ile aslında ülkemizde büyük bir başarıya imza atılmıştır ve bu çalışmanın gelecekte daha iyi sonuçlar vererek ülkemizdeki eğitim sorunlarına önemli çözümler üreteceğine inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.